Merhaba Ecrin ve Ömer'le ne oynayacağız?
On iki.
Bowling oynayacağız, evet. Üstündeki formaları da yeni aldık. Fenerbahçeli formalarımız. Bunlar da bizim minik izleyicilerimiz.
Ama kaç, kaç, kaç.
Evet, topunuza bakalım. Ömer'in hangi topu var?
Mavi.
Evet. Ecrin'in kırmızı topunu bana verir misin bir gösterelim.
Kırmızı.
Bakın bu bizim bowling topumuz. Şurada üç parmağı var.
M, M.
Evet, bu da Ömer'in mavi topu. Evet. Şimdi beş tane maç yapacağız. Kazanan kim olursa. Şimdi önce Ecrin'i çekelim. Evet. Evet. Şimdi Ecrin. Sen şimdi geliyorsun şöyle. Dur bakalım. Tamam. Ömer sen yanıma gel. Yanıma gel.
Geldim.
Heh.
A, a, aba.
Evet, çok güzel.
Aba.
Ablanın yanında mı duracağım? Tamam, dur bakalım. Hı. Şimdi Ömer, sen birazcık bu tarafı gel.
De, de.
Geldin mi? Heh. Şimdi Ecrin sen atacaksın. At bakalım, onları devirmeye çalışacaksın. Wow, süper oldu. Çok güzel. Şimdi bir daha dizer misin Ecrin onları? Bir daha diz.
Bir daha yapacağım.
Evet, diz. Şimdi sıra Ömer'de olacak. Birinci atışı Ecrin'in çok güzel oldu.
Karıştırdım.
Ömüş bir tane Fenerbahçe söyle.
Babacı, babacı.
Evet, şimdi sıra Ömer'de. Ömer at bakalım. Bir, iki, üç. Olmadı. Bir daha, bir daha, bir daha. Hadi git. Git yakından at, yakından git, at, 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 at. Evet, çok güzel.
Sıra bende.
Şimdi sıra Ömer'de. Hadi Ecrin'de tekrar. Ömer bir daha devirdi. Ömür sen bir daha mı devirdin? Evet, şimdi sıra Ecrin'de. At bakalım Ecrin.
Ömer.
Çok güzel. Evet. Ne? Hadi bir daha dizin. Alta gitti. Tamam, alacağım. Bir daha Ecrin onları dizer misin bir daha? Bir daha diz. En çok Ecrin iki defa attı. Evet. Şimdi sıra tekrardan Ömer'de. Evet, sıra Ömer'de. Aa, ne? Bir daha, bir daha. Birazcık daha yakına gidebilirsin. Git, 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 git. Tamam, şimdi oradan at. Oo, çok güzel. Bir tane devirmiş. Tamam. İki atma hakkımız da bittiğine göre şimdi sıra tekrar Ecrin'de.
Evet, şimdi Ecrin'in üçüncü atışındayız. Ee, Ecrin toplamda on tane atmıştı. Ömer de altı tane. Şimdi üçüncü atışını at bakalım Ecrin. dört tane daha devirdin ve on dört oldun. Hadi onları diz bakalım. Sonra Ömer'e geçelim. Evet, diziyoruz. Hadi bakalım, çok güzel. Ben de sana yardım edeyim. Bir tane de şurada vardı. Onu da getirir misin arkanda?
Dum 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 dum.
Evet, onu da şuraya bırakalım. Çok güzel. Topunu da al gel. Gel bakalım.
Ömer.
Evet, Ömüş atsın. Hı. Ömer at bakalım. Evet, bir tane daha at. İki tane devirdi. Ağlama, tekrardan at bakalım hadi. Sekiz oldu yani. Şu anda hepsini devirdi ama tabii ki de saymıyoruz. Sıra Ecrin'de. Bu defa da ben dizeyim. Evet.
Ay, ama görünmüyor bu
Şimdi görünecekler. Bekle. Şunu da şöyle koyalım.
Ben seni nerede çekiyor?
Bu da sonuncusu. Evet. Şöyle koyduk. Çok güzel. Şimdi sıra Ecrin'in dördüncü atışında. Ecrin şu an toplamda on dört. Ömer de sekiz. Hadi at bakalım Ecrin. Ömer oradan çık. Yanıma gel. Yanıma gel. Ecrin oradan birazcık daha yakından atabilirsin. Hayır, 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 hayır Ömer yanıma gel. Hayır Ömer. Gel yanıma.
Ver.
Hı hı. Dur abla atsın. Hadi at Ecrin. Evet, dört tane daha devirdiğine göre şu anda Ecrin on sekiz. Ömer kaçtı? sekiz hala. Şimdi Ömer'in atış sırası. Evet. Evet Ömer, şimdi sen at bakalım. Bir tane devrildi. Bir tane daha at Ömer. Bir tane daha. Ama sen onlara vurmuyorsun. Başka yere vuruyorsun. Onlara vurman lazım. Labutlara vurman lazım. <laughs> Olmadı. Tamam, sıra ablada. Evet, Ömer bir tane devirdi ve dokuz oldu. Şimdi Ecrin'in beşinci atışındayız. Evet. Ecrin'in beşinci atışı. Hadi at bakalım. Ecrin nereye atıyorsun anneciğim? Labutlara vurman lazım.
Evet. Çok güzel. Evet, şu an Ecrin'in beşinci atışı. Evet Ecrin, at bakalım. Hadi. Süper. Dört tane daha devirdin. Şu anda yirmi iki oldun. Hadi bakalım.
Kazandım.
Dur, şimdi bir tane de Ömer'in daha var. Evet, Ömer'in şu anda beşinci atışı. At bakalım Ömer. İki tane devirdi ve Ecrin kazandı. Kaç oldun? yirmi dört. Ömer kaç oldu?
Beş.
Hayır. on bir oldu. Evet.
Ama kazandı yani.
Hayır, sen kazandın anneciğim. Evet, hadi el salla bakalım. Görüşürüz yap.
Görüşürüz.